Bu göz kaşıma, ovalama, alerjik şeyleri nasıl engelleyebiliriz?
Tabii.
Nelere dikkat etmeliyiz?
Şimdi başladı. Aslında bir ay önce bir başladı, ısındıydı hatırlarsınız. Sonra bir yağmur yağdı, sakinledi yağmur kar. Şimdi geçen hafta bir daha başladı, şimdi biraz daha sakinledi. Yağmuru hem seviyoruz hem sevmiyoruz biz göz hekimleri. Yağmur olduğunda sakinliyor ama bu sefer de işte polenden sonra coşacak. Bir iki haftaya görürsünüz. Yapmamız gereken şey şöyle, ailelerin bana temel sordu, işte Liv Hospital'da da başka yerde de sordukları alerji testi yaptıralım hocam. Ben de diyorum ki ya efendim, alerji testini çocuk göğüs hastalıkları hocası uygun görüyorsa yaptırın. Ama benim için yaptırmayın. Neden? Çocuğun hangi alerjenle tespit ettiği, neyle karşılaştığını bilmiyoruz ki. Atıyorum size kedi tüyü çıktı. 1000 tane kedi tüyü var. Hangisi?
Evet.
Polen. Hangi polen değil mi? Yani çocuğu korumak lazım. Doğru. Ama bazı çocuğu da istediğiniz kadar koruyun, fanusa sokun, okula gidiyorsun. Yani buna engel olamazsınız. Yani ben o yüzden artık sebep odaklı gitmiyorum, sonuç odaklı gidiyorum alerjide. Yapmamız gereken şey şu, çocukların şu hareketi yapmasını durdurmamız lazım. Şimdi şöyle yapabilirsin gün içinde. Yapma oğlum, etme oğlum. Yapmaz. Geceliğin ne yapar? Uyurken, herkes uyurken şu kollar bir girer. Yüzüstünü sokar şöyle yastığa kendini bir güzel kaşır. Ne oluyor? Korneayı bozuyor. İşte keratokonus az önce bahsettim.
Hı hı.
Kornea bozulduğu zaman işler karışıyor. Yani ortam bir anda karışıyor. O yüzden gözünü kaşıyan her çocuk keratokonus adayıdır. Keratokonus <clears throat> nedir? Korneanın dikleşmesi, korneanın yapısının bozulması ve düzeltilemeyen miyop ve astigmata sebep verir. Görme bozulur, görme gider, probleme girer. O yüzden yok, uğraşırız onunla.
Geri dönüşümü yok.
Biz şu an çok uğraşıyorum keratokonusla. Esas alanlarımızdan biri de keratokonus ve kornea hastalıkları. O yüzden yapmamız gereken şey çocukların elini gözüne götürmeyi önlemek. Yani çocuğun verdiği bilgiyi iyi değerlendirin sevgili aileler. Yani çocuk gözünü şu hareketi yaptı, yapma demeyin ya. Yapma demeyin, bana getirin. Bana getirin. Hemen bana getirin. Ben değerlendireyim çocuğu. Alerjisi var mı? Hangi seviyede var? O kadar çok çeşitli alerjimiz var ki.
Problem.
Uyduruk bir damla var. Hemen gidelim eczaneye kortizonlu damla alalım. Yapmayın bunu.
Evet, onu da çok yapıyoruz diyorlar.
Yapmayın bunu. Evet. Yani eczacı arkadaşlarıma saygım sonsuz ama göz doktorunun yazmadığı bir ilacı hiçbir yerden almamak lazım. Yani ona dikkat edin. Elini gözüne götürmeyecek, ovalatmayacak, gözünü şakur şukur suyla yıkamayacak. Bunlar da çok önemli. Gözü yıkamak gözün pH dengesini bozar.
Ama mesela hani uykunuzu kaçırmak için şey derler, böyle soğuk suyla gözleriniz açıkken çarpın.
Hayır, korneanıza su değdirmek yok. Konjonktiva dediğimiz saydam tabaka su değdirmek yok. pH dengesini bozmayın ya. Öyle bir şey yok. Su ilahi bir şey değil. Yapacağın şey şu. Pamuğu soğuk suyla ısıtın. Sıkın. Gelin gözünün üzerine kapatın.
Kompres.
Bizim büyüklerimiz ne yapıyordu? Patatesler, havuçlar, patates şöyle koyuyorlardı. Hepsinin bir sebebi var aslında. O soğuk nem çok rahatlatır.
Evet.
Çünkü bizim gözümüzde çayın ılığı alerjiyi beter eder.
Çay.
Alerjide çay yok. Çay yasak. Tabii o farklı bir yerde. Çocuklarda soğuk kompres şu işe yarar. Bir, alerji hücresini büzüştürür.
Alerji hücresi içindeki alerjik maddeyi göz yüzeyine vermez. Çocuk çok hızlı bir şekilde rahatlar. Çünkü sizin verdiğiniz damla ilahi bir şey değil ki. Tık diye geçirmiyor yani. 10-15 günlük süre var. O 10-15 günlük süre bile benim için kıymetli. O göz ovalanmayacak. Ovalanmaması lazım. O dönemde işte soğuk kompres yapacak çocuk. Mümkün olduğu kadar soğuk kompres yapacak. Böylelikle çocuk rahatlayacak. Göz hekiminin verdiği tedaviyi kullanacak. Kaşıntı hissi geçene kadar. Ben aileyi şöyle öğütlüyorum. Eline iki kutu yazıyorum ilacı. Kortizonsuz bir şekilde. Gerekene veririm ayrı. Diyorum birinci ayını kullan anne. Baktın çocuk rahat. Eyvallah, her şey yolunda. O zaman ne yapalım? İkinci kutuya geçme diyorum.
Orada bitiriyoruz tabii.
Bitir. Ama baktın hoşuna gitmiyor. Sen doktorsun diyorum. Anneye veriyorum o yetkiyi. İkinci kutuyu da kullan. Baktın olmuyor, bana gel. Yoğun kızarıklık oldu, bana gel.
Peki hocam, çocuğumuzun gözünde arpacık çıkarsa ne yapmalıyız? Önlenebilir mi arpacık?
İşte çay işte burada. Arpacıkta çay girdi. Evet, şimdi çay buraya gelir. Şimdi bir kere onu anlatalım. Arpacık ne, onu bir anlatayım önce.
Evet.
Sevgili dinleyenler ona bir dikkat etsin. Gözyaşının yağlı yapısını oluşturan bir bez var. O bez göz kapaklarında. Ve bu bezden bir gözde 40, bir gözde 40 tane var. Yüce Allah onları arpacık çıksın diye yaratmamış. Gözyaşına yağ versin de insanlar kuru göz olmasın diye yaratmış. Ama kirpik dibi iltihabı olan bir grup var. Hiç de az değil. Son yapılan çalışma %65 der. Üçümüzden ikimizde var. Bende var mesela. Bak net. Şimdi kirpik dibi iltihabı olduğunda kirpiğin dibine açılan bu yağlı bezlerin ağzı tıkanır, yağını veremez, geriye doğru şişer. İşte bu arpacıktır. Türkçesi bu. Bunun ağzını açacak ve bunu önleyecek tek şey sabahları ılık pansuman.
Evet.
Ve göz hekiminin uygun gördüğü bazı temizleme mendilleri, bazı temizleme solüsyonları. Bunlar kafadan eczaneden alınacak ürünler değil. Ama evde yapılacak ürün çay pansumanı. Mümkünse papatya çayı.
Papatya.
Tabii ki. Neden papatya çayı? Ama doğal tıbbi papatya. O çakma papatyalardan değil. Bunu da söyleyeyim. Doğal tıbbi papatyayı demleyeceksiniz, hem içeceksiniz, dinleneceksiniz, sakinleşeceksiniz. Anneler sakinleşecek. Sonra da kalan çayla pamuğu bandırıp kirpik diplerimizi yapacağız. Bu hareket çocuğun o yağlı bezlerini açacak. Yağlı bezlerin ucunu açtığı zaman bir, kuru göz olmayacak. Yağı sağlayacak gözyaşına. Aynı zamanda o bezin ağzı açıldığı için de çocuk arpacık olacak. Tedavide ne yapıyoruz? Evet doğru, bunları yapıyoruz ama yetmez. Arpacık eşittir göz doktoru. Öyle yok işte şuraya gittim, şu merhemi aldım, meşhur bir merhem adı var, adını vermeyeyim. Şu merhemi aldım, ben bunu kullandım hocam, iyi yaptım mı? Bir de ona isterler. Bir de işte şunu da verdiler, işte benim komşumun tinsini o olmuş, böyle olmuş, bir de sarımsak sürdüm hocam. Bunlar da var yani, bunların hiçbiri bilimsel değil. Biz burada bilimi 21 yıllık tecrübe ışığında konuşturuyorum ben. Yani o yüzden bilimsiz tecrübe olmaz.
Tecrübesiz bilim olmaz.
Doğru.
Bilimi de kullanacaksın, yanında da tecrübeni koyacaksın. Ama ben tecrübeliyim dediğin an iş bitti. Sadece bilim, o da doğru değil. Bilimde sahadan uzak kalmamalı, saha için bilim yapılmalı ve sahada da tecrübeni onu kullanacaksın. Tedavide göz doktoru verecek.
Kesinlikle.